Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alfa Solar Enerji'nin analizini yapacağız. Piyasada çokça ALFAS koduyla bilinen ilgili şirketimizin arkadaşlar hem temel analizini yapacağız hem de grafik üzerinde teknik analizini birlikte yapacağız. Analize geçmeden önce de arkadaşlar bu videonun açıklamalar kısmında sizler için Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Niye bıraktım? Midas Yatırım'ın linkine tıklayıp indirip üye olduktan sonra Borsa İstanbul'da, Amerikan borsalarında aynı anda tek uygulama üstünden hem dolar bazlı hem TL bazlı yatırımlarınızı minimum komisyon bedelleriyle yapabiliyor olacaksınız arkadaşlar. Bu sebepten dolayı Midas Yatırım'ın linkini açıklamalar kısmında sizler için bıraktım. Haydi gelin başlayalım. Evet, Alfas'a baktığımız vakit dostlar enerji sektöründe Yıldız Pazar'da görünüyor. Zaten biliyoruz ama bizler söyleyelim. Halka açıklık oranı %20 olarak karşımızda. Betası 0.62, biraz Borsa İstanbul'a göre daha ters korele noktada olduğunu söyleyebiliriz. Cari oranına baktığımızda 1.08'den 1.58'e çıkmış. Gayet güzel, başarılı olmuş. Likit oran 0.59'dan 0.86'ya çıkmış. Pozitif. Nakit oran 32'den 46'ya çıkmış. Şirketin cebindeki nakitler artmış. Bu da güzel. Likidite oranlar gayet başarılı gelmiş. Aktif karlılığa bakalım. Aktif karlılık yüzdesel bazda 18'lerden 46'lara çıkmış. Çok güzel. Brüt esas faaliyet kar marjına baktığımızda artan bir trendde gidiyor. 18'lerden 25'lere doğru gitmiş. Gayet başarılı. Esas faaliyet kar marjı, yani esas faaliyetlerinden elde ettiği kar. Yani ne yapıyor? Güneş enerjisi paneli üretip satıyor kısacası. Baktığımızda %17'ymiş, %22'lere çıkmış ve artarak gelen bir trendde pozitif. FAVÖK marjına bakalım, 17'lerden 23'lere çıkmış. Yine aynı şekilde. Net kar marjı yaklaşık 25'miş, 23.9 yani 24. Yani sattığı her bir ürün başına %25 kar elde ediyorken şu anda %24 kar elde ediyor. %1'lik net kar marjı tarafında bir azalması olsa da büyük bir problem midir? Kesinlikle hayır. Öz sermaye karlılığına baktığımızda %83'müş. Şu anda %120. Büyüyerek geliyor. Şirket daha da fazla büyüyerek yoluna devam ediyor. Pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Bu enerji yatırımları gerçekçi şekilde masaya yatırılıp artık yatırımların başladığı vakit çok daha farklı fiyatlamalar, çok daha farklı kar marjları göreceğimizi düşünüyorum. İnelim. Maliyet oranlarına baktığımızda 1.8'lerdeymiş. Şu an 1.4. Maliyetlerini de aşağı çekmesi ham madde fiyatlarında ucuzlamaların buralarda pozitif yansımaları olduğunu görmekteyiz. Birazdan bulunduğu sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafına değineceğiz arkadaşlar.
Baktığımızda şirketin PEG oranına birazdan bakarım. ROIC oran 223'müş, şu anda 104. Biraz daha öz kaynakları daha verimsiz kullanılıyor. Tabii şirketin kendisine göre. Normalde 104 falan gibi bir oran görürsen dersin ki çok verimli gibi konuşuruz. ROIC oran o 0.35'lerden 0.68'e çıkmış. Bunun artmasını isteriz zaten. Güzel. Şirket temettü dağıtıyor ama çok çok düşük oranda temettü dağıttığı için şu an temettü verimliliği biraz düşük. Yeni bir temettü açıklaması durumunda daha farklı bir verimlilik ortaya çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Hisse başı kar kaç olmuş temettü demişken 6.43'müş. Şu an 3.5 TL'lerde hisse başı kar var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şirketin borç durumuna bakarsak 78'lerdeymiş. Yani %78'miş. Şu an %55 seviyelerine çekmiş. İdeal seviyelere doğru çektiğini söyleyebiliriz. Başarılı. Yani kar marjları, karlılığı, büyümeyi yukarıya çekiyorken borçluluğu ve maliyetleri de aşağı çekmesi ciddi manada pozitif, güzel bir faaliyet dönemi geçirmiş ve bu trendde devam ettiğini birkaç dönemdir bizlere gösteriyor arkadaşlar. Aktif devir hızına baktığımızda 0.81'miş. Şu an 1.96. Kendi randımanın üstünde çalışıyor şirket. Güzel, o da güzel. Bir sıkıntı yok, çalışabilir. Bu oranın zaten biz artmasını isteriz. İhracat tarafı çok yokmuş. %1, %2 aralığındaymış. Şu anda da %1'e yakınlık bir ihracat görünüyor. Stok devir hızına baktığımızda 3.60'mış, 4.45'e çıkmış. Stoklarını daha hızlı yeniliyor. Bu da ne demek? Daha hızlı stok eritiyor demek. Demek ki talep güçlü. Hala güçlü bir talep alıyor. Stok daha hızlı yeniliyor. Toplam geçen yıl 538 milyonluk stok tutuyorken bu yıl yaklaşık 1,5 milyar TL'lik stok tutuyor. Enflasyonist dönemde şirketlerin stok tutmasını beğeniriz diyelim. Maddi olmayan duran varlıklar kaleminde de sıfırmış. 103 milyon değerinde bir maddi olmayan duran varlık tarafında bir artış olmuş. Bu patent olabilir, tescil hakkı olabilir, işletme hakkı olabilir. Ne bileyim, aklıma şu an gelmedi. Yani panel, güneş enerjisi paneliyle ilgili özel üretimin tescillenmesi gibi bir şeyler olabilir. Bilmiyoruz. Fakat maddi olmayan duran varlıklarda sıfırdan bu denli gelen bir artışın önümüzdeki süreçte daha da pozitif yansımalarının olacağını düşünüyoruz. Net satışlara baktığımızda yaklaşık 1.3 milyarlardan düzenli bir şekilde böyle parabolik bir şekilde artarak 5.5 milyar, 5.5 milyarlara gelmiş. Buna binaen de esas faaliyet karı aynı oranlarda artış göstermiş. Güzel. Amortismanların satışların maliyetine oranı 0.23'müş, şu an 0.28'e çıkmış. Yani çıkış oranı yaklaşık %20-25 seviyelerinde diyelim. Bunun çıkmasını istemeyiz. Bunun düşmesini isteriz. Bir şimdiye kadar gördüğümüz eksi bir buraya yazalım.
Yabancı para varlıkları ve yükümlülükleri tarafına baktığımızda yabancı para tarafında bir açığı bulunmakta şirketin. Yaklaşık 2 katı kadar açığı var. Yabancı para net pozisyonunda eksi 782 milyon olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle biraz yatırımlarına bakalım. Yatırımlarında bir artış var mı? Evet var. Yatırımlarına baktığımda dostlar %281, şurada gördüğünüz üzere yaklaşık 2.8 kat yatırımlarında bir artış var. Bu da ne demek oluyor? Bizler gelecekte, piyasa gelecekte enerji sektörü, güneş enerjisi, yenilenebilir enerji dendiğinde Alfas ön plana çıkacak şirketler arasında olduğunu söyleyebiliriz. Borçluluk tarafına baktığımızda bir trend halinde bir düşüşü var. 78'lerden 55-54'lere kadar düşmüş. Pozitif olduğunu ilettik. Bulunduğu sektörün fiyat kazanç oranı 8,5, Alfas 33. Fiyat kazanç oranı tarafında bir pahalılık var. Tabii ki başka bir rasyoya da bakacağız. Piyasa değeri defter değeri tarafında keza aynı şekilde bir pahalılık var. FD FAVÖK tarafında keza aynı şekilde bir pahalılık var. Şirketin ya karlılığını çok ciddi artırması gerekiyor ya da bir bedelsiz gibi böyle dolaşımdaki lot sayısını artırması gereken bir hareketlere girmesi gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Piotrowski F-Score'a bakarsak bir önceki sene 3. çeyrekte kaçmış? Bakalım 7'ler, şu an cari değeri 7. 9'u görmüş bir ara. Şu an 7. Çok iyiymiş. İyi seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de sizlerle birlikte FinTables tarafından bakalım. FinTables tarafında baktığımda ilk gözüme çarpan PEG rasyosu, PEG oranı 0.10. Hala ciddi büyüme potansiyeli sunduğunu söyleyebiliriz şirketin. Yaptığı yatırımlar var. Maddi olmayan duran varlıklar tarafında sihirli bir artış var. Kalemsel sihirli bir artış var orada. Ciddi büyüme potansiyeli sunuyor. Fakat var olan rasyolarında bir pahalılık söz konusu, bir şişmişlik söz konusu dedik. Şu anda piyasa sektörün albenisi, şirketin ciddi büyüme potansiyeli sunması kaynaklı buradaki oranlardaki şişmeyi çok umursamıyor gibi görünüyor. Bu noktada yukarı yönlü hareketler olunca da pahalıydı niye gidiyor denmez. Çünkü ciddi büyüme potansiyeli sunuyor. Baktığımızda şirketin satışları 2.9, yani yaklaşık %294, 3 kat artıyorken esas faaliyet kar 4.3 kat artmış. Aslında başarı burada arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Karnesine baktığımızda karlılık 6'da 5, büyüme 6'da 6, borçluluk 6'da 6. Yani 5 üzerinden 4.5'luk çok iyi bir karne var karşımızda. Burada faaliyet verilerine baktığımızda şu anda Haziran ayından beri ürettiği şey var. Güneş enerjisi panel sayısı mı bu acaba? Az sözle şeyde ürettiği toplam panel miktarı. Evet, sayısını gösteriyor. 109 milyon, 174 milyon, 150. Yani böyle şu anda en son Eylül'de 204 milyon üretmiş. Talep artarak geliyor. Bize onu söylüyor.
Bu da Alfa Solar Enerji'nin söz konusu çeyrekte sattığı toplam güneş paneli miktarı. Ürettiği bu kadar. Ne kadar üretmiş mesela 204 bin, sattığı 173 bin. Yani böyle bir %15 falan stoğu çalışıyor gibi duruyor. %10, %15. Onu da bilinçli yapıyorlarmış gibi duruyor enflasyonist dönemde. Peki bu alfa takas analizine baktığımızda alfası en fazla nerelerde var görünüyor şu an için? Garanti yatırımda görünüyor. Yani bir yabancı tarafında var mı? Şu an yabancılarda görünmüyor açıkçası. Citi'de yani göremedim. QNB'de vardır. O da artık yabancı sayılıyor biliyorsunuz. Genel olarak biraz Garanti Bankası, Garanti Yatırım yoğunluğunda görünüyor. Aynı zamanda Alfas şu anda Garanti ve QNB'nin yenilenebilir enerji ve su fonu diyeceğimiz fonlarında biraz da olmuş. Garanti %4 oranında ciddi manada tutuyor. Tabi Alfas'ın yeni aldığı iş ilişkilerine bakıyoruz. En son 3 Kasım'da 13 milyon dolarlık bir iş almış. Güzel bir iş almış. TL bazında tabi burada yeni iş ilişkilerini söylemişler. Nedense TL, niye TL söylemişler? Şu an TL rakamlar çok büyüdü çünkü. 25 Ekim'de almış. Yaklaşık yıllık satışlarının %16'sını karşılıyor gibi. 17 milyon dolar var. Yani şu anda yeni iş alımları başlamış Alfas tarafında. Bir de 1.7 milyar TL'lik 20 Haziran'da almış. Yani iş almaya şirket devam ediyor. Bunu pozitif yorumlayabiliriz. Temel analiz tarafına baktığımızda yani güzel, süper bir bilanço karşımızda. Öncelikle bunu söyleyebiliriz. Enerjinin getirmiş olduğu bu yatırımlardan gelen albeni, yenilenebilir enerjinin oluşturduğu bir algısal pozitiflik ve alfasını direkt güneş enerjisi paneli üreten bir firma olması dolayısıyla ilerleyen süreçlerde biz hala alfası gündemde olacağını düşünüyoruz. Bu bilançonun da pozitif etkilerinin yansıması gerektiğini düşünüyoruz. YTD diyelim, teknik tarafına gelin buyurun bakalım. Teknik analiz tarafına baktığımızda tabii ki borsadaki var olan düzeltme sonrası Alfas gelmiş 117 yani 115-120 aralığında bir dip çalışması yaptığı görünüyor açıkçası karşımızda. Şöyle bir şey var mı baktığımda genelde yönler yukarı gibi görünüyor. Birçok formasyon var. Bir ikiz dip formasyonun hedefleri gelmiş 100. %100 olacak diye bir şey yok. Sadece formasyon olarak çizdirmek istediğimde gördüğümü söylüyorum burada. Yani 150'ler, 160'lar gibi gibi bu seviyeler hedefleniyor. Belli işte düşen takoz formasyonları gibi gibi. Şimdi bu noktada ben ne görüyorum? Öncelikle bu 115-120 aralığında Alfas'ın destek bulduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve özellikle 115'lerin altına sarkma başlarsa 110 desteği var. 110'un altında da 96-97 desteği bulunuyor. Bilginiz olsun.
Yukarıda direnç ALFAS özellikle 132 seviyesinin üstüne atmadığı sürece böyle yani yukarı yönlü bir hareket başladı geliyor şudur budur demeye gerek yok. Yani buralardan böyle 132'lere kadar tepki alması çok normal. Onu söyleyeyim. 132'nin üstüne attığı vakit 137, 145, 167'lik dirençler önünde söz konusu. Sanki düzeltmeyi yapmış, artık buralarda git gel yatay banda bağlayacakmış gibi duruyor ALFAS tarafı. Gördüğüm bu şekilde değerli arkadaşlar. Durum bu. Yani teknik tarafta tekrarlayayım söyleyeceğimi. Şurada bir negatiflik dışında bir ikiz dip, pardon 300 dip bile var. Bottom 1, bottom 2, bottom 3 şeklinde. 3 dip yani 3 defa o 115, 117, 110, 115 aralığı diyelim. Bu aralıklara doğru dokunmuş 60. Onun dışında bir düşen takoz kaynaklı bir gösteriyor burada. Bunların hepsinin hedefi de 160'lı seviyeler olarak görünmüş. Tabii ki %100 olacak diye bir formasyonlar %100 gerçekleşecek diye bir durum yok. Sadece önden böyle bir resim çizmesi anlamında iyi. Bunları söyleyebiliriz dostlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.